İlk günü tamamladık. Yolda çok fazla karla karşılaşmadık ama ben gece bu kadar üşüyeceğimi tahmin etmedim. Hele Antalya'da. Dün gece bayağı soğuktu. Hayrola, ne oldu böyle bir Antalya'ya soğuk geldi?
Valla Poyraz var. Antalya'nın bu Poyraz'ı, yani kuzeyden esen soğuk rüzgarlar aslında İç Anadolu'ya ve İstanbul'a kar yağdığını ve soğuk olduğunu gösteriyor. Yani soğuğu biraz siz getirdiniz buraya.
Biz ayağımızın soğuğuyla geldik ama güzel bir rota. Şimdi yeni yola çıktık. Ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Şimdi bugün Köprülü Kanyon Milli Parkı'nın en güzel rotalarını sabah geçeceğiz. Köprüçay'ın üzerinden geçip Adam Kayalar, Deli Sarnıç'ı göreceğiz. Oradan Selge Antik Kenti'ni görüp Oluk Köprü'ye ineceğiz. Daha sonra eski bir kervan yolunu izleyerek Kargıhan'dan Tolhan'a çıkacağız.
Antalya'da en meşhur yerlerden bir tanesi Köprülü Kanyon. Burası Köprülü Kanyon'un girişi herhalde.
Evet. Şimdi Köprülü Kanyon tabii insanlar rafting'e geldiği için meşhur. Ama herkes o rafting yerine gelip raft yapıp gidiyor. Halbuki bir 10 kilometre kuzeye gitseler gerçek milli parkı ve gerçek güzellikleri görecekler. Ama insanların çoğu ona tembel. Sadece o hani suda kayıp geri dönüyorlar.
İşte o yüzden biz varız. İnsanların pek gitmediği, görmediği yerleri biz Ümit Işın'la beraber gidiyoruz, keşfediyoruz ve sizlere göstermeye devam ediyoruz. Nereye geldik böyle ya? Kuleler falan.
Deli Sarnıç.
Deli Sarnıç.
Evet, şimdi burası Köprülü Kanyon'un kuzeybatısında Deli Sarnıç Köyü. Ama Adam Kayalar diyorlar şimdi yeni zamanda. Bazı yabancılar Küçük Kapadokya diyor. Esası bunun bir konglomera taş yapısı, kaya yapısı. Ne demek konglomera? Yani Afrika kıtası Avrupa'ya yaklaşırken Akdeniz'in altındaki katmanları, kaya katmanlarını yükseltir ve bunlar Toros Dağları'nı oluşturur.
Yani itip sıkıştırıyor.
Tabii. Şimdi bazen bu katmanlar böyle sıkıştırırken çok eski, antik, milyarlarca yıl yaşında çok büyük dere yatakları olur.
Hı hı.
Onu araya alıp sıkıştırdığı zaman ona konglomera diyorlar. Yani bunun için dikkat edin, zaten hep dere taşları bak yuvarlak yuvarlak. Bunlar böyle öyle güzel bir formasyona girmiş ki işte adam kayalar böyle hakikaten adam gibi güzel formasyonları var.
Kaç metre bunlar?
80 metreye kadar uzananları var. Buralarda 15-20 metre, 30 metre. Bazı sarnıçların 40 metre olduğu söyleniyor.
Hı hı. Bu labirent gibi bir yapıda oluşmuş.
Tabii yani biraz abartır yerli tabii onu da.
Böyle arada gidiyoruz, tüneller falan.
Evet, evet. Evet, çok ondan deli sarnıç zaten böyle hani ya kaybol git içinde.
Kayboluyorsun içinde.
O kadar güzel bir yer.
Ama gerçekten görmeye değer ya. Çok güzel ve inanılmaz bir oluşum. Ne kadar zamanda bunlar takribi oluşuyor?
Toros Dağları 500 ila 700 milyon yıl yaşında ama genç dağlar olarak addedilirler.
Milyon yıl.
Hani milyarlık olanlar da var.
Evet.
Bunlar genç dağlar. Tabii insan ister istemez bizim hani öyle 70-100 yıllık yaşamımızda aslında ne kadar da çok bir şey evrende ifade etmediğimizi de insana hatırlatıyor yani.
Öğle yemeği zamanı, nereye geldik?
Selge'ye, Zerk köyü. Burada sağ olsun Adem Perihan ailesi bize geldiğimiz zaman aç koymazlar. İlla bir yemek düzeni yaparlar.
Türk misafirperverliğinin en güzel örneklerinden bir yer sofrası ve çok güzel köy yemekleri. Birazdan tadına bakacağız. Neler var burada?
Vallahi onların kendi yaptığı bir yumurtalı patates yemeği var, salata var, bulgur var, koyun yoğurdu var yine kendi yaptıkları, yufka ekmeği var kendi yaptıkları.
En doğalı, en lezizi, en orijinalini şimdi öğle yemeğinde hepsinin tadına bakacağız. Evet, Selge'de öğle yemeğimizi yedikten sonra Selge Antik Kenti'ne geldik. Buranın nedir tarihi?
Valla Selge aslında bu bölgedeki başkent gibi bir yer.
Hı hı.
Eskiden mesela Selge'nin zenginliğini bastığı gümüş büyük sikkelerden biliyoruz. Üzerinde güreşçiler olan, Selge yazan ki her kentin böyle, hele Pisidya'da gümüş sikke basma lüksü yok, zenginliği yok.
Hı hı.
Bunun zenginliği nereden geliyor? Aslında sabah gördüğümüz Köprüçay'dan geliyor. Bütün bu havalinin zeytin, şarap, Antik kaynaklarda sıralıyorlar. Bir sürü burada yetişen, buraya özel bitkilerden yapılan ilaçlar vesaire Köprüçay'a indiriliyor. Oradan fıçılarla Köprüçay'dan Aspendos limanına, oradan gemilerle satılıyor. Burası hakikaten bir merkezmiş yani.
Yani iyi bir ihracat merkezi.
Evet, iyi bir ihracat merkezi. Zaten bakın koskocaman tiyatrosu var. Büyük ve önemli bir kent Selge.
Peki ne kadarlık bir geçmişi var? Yani şimdi biz bu basamaklara çıktık. Aşağı yukarı kaç yüzyıl önce buralara basılmaya başlandı?
Bu tiyatro herhalde bu halini aldıktan sonraki ilk kullanımı 1900-2000 yıl diyebiliriz, öncesi diyebiliriz.
Öncesi. Ya 2000 yıllık bir tiyatronun basamaklarından indik.
Yani
Şu an tam merkezindeyiz. Gerçekten inanılmaz bir his bu. Bir de o akustik ses, mesela şu an burada çok iyi bir dağılım var. Rüzgar olmasına rağmen.
şimdi sen bu tiyatrolar öyle gelişigüzel yapılmıyor. Bunun bir mimari düzeni var. O düzene göre yapılıyor.
Hı hı.
Yani tam orkestra dediğimiz bu alanın merkezinden iki yan duvara, arka duvarlara belli ölçülerle yapılıyor. Ve böyle çanak, yani tiyatro şeklinde olduğu zaman da, hele ki dolu olduğu zaman bu akustik daha da artıyor ve doğrudan insanlar duyabiliyorlar hala bugün.
Evet, o günden bugüne bu halde buranın kalması gerçekten güzel. Vallahi insan etkileniyor. Ama üzücü nokta şu, çok az turist geliyor. Keşke buralara Avrupa'daki merkezlerde olduğu gibi daha fazla turist gelse diye tabii ki düşünmeden edemiyorum. Evet, nereye geldik böyle?
Ya burası dünyada tek doğal servi ormanı. Böyle buradan hektarlarca bir alan yayılıyor. Servi biliyorsun hayat ağacı. Mezarlıklarda olur ama kökeni ta Sümerlere gidiyor. Yani 5000 yıllık bir hayat ağacı geleneği var. Ama dünyada doğal olarak bir orman olarak yayılımı sadece Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda. Çok da güzel bir ağaçtır. Çok da güzel kokar.
İnanılmaz, hem bol oksijen hem güzel bir koku şu anda hissediliyor.
Evet, evet. Devam edelim mi Oluk Köprü'ye?
Devam edelim hadi.
Oluk Köprü'ye geldik sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi enfes bir manzara var. Aşağıda da harika bir manzara devam ediyor çayın devamıyla. Turkuaz renkte bir su var. Rafting de yapılıyor galiba, değil mi gördüğüm kadarıyla orada?
Evet, yani Türkiye'nin rafting merkezi oldu artık burası.
Hı hı.
Yani günlük binlerce insan geliyor sezonda. Kışın da olabiliyor ama burası o rafting merkezi.
Peki bu köprü ne kadar eski?
Şimdi arkamdaki köprü Oluk Köprü. Milattan sonra 2. yüzyıldan, yani Roma İmparatorluk çağından, yani aslında bütün bu Milli Park'a adını veren Köprülü Kanyon Milli Parkı'nın köprüsü ve 1990'lara kadar bütün ulaşımı bu köprü sağlıyordu.
Hı hı.
Daha sonra aşağıya bir Karabük'e bir yeni köprü yaptılar. Bunun yanındaki korkulukları yıkılmıştı. Bunları tamir ettiler ki büyük araçlar girmesin. Ama hala trafik buradan işliyor ki biz de araçlarımızla buradan geçip gideceğiz 2000 yıllık bir köprüden.
Peki bu kanyonun uzunluğu ne kadar? Sabah da bize bir köprü göstermiştin.
Evet, sabah bir modern karayolları köprüsü gördük. O Ballıbucak'a giderken gördüğümüz köprü bu 14 kilometrelik kanyonun girişi. Oradan giriyor su, yer yer 400-600 metreye kadar yükselen bir kanyonu takip ederek Aspendos'tan Akdeniz'e kavuşuyor.
İnanılmaz. Gerçekten çok güzel, doğal güzelliklere sahip bir ülkede yaşıyoruz sevgili seyirciler. Biz de bu rotaları Equinox Travel'dan Ümit Işın'la beraber geçme şansını yakaladık. Tabii ki gezimiz devam edecek. Birçok daha yeni ve güzel yeri sizlere göstermeye de devam edeceğiz.